Uzun süredir beklediğiniz bir videoyla karşınızdayım. Control Z ikinci sezon incelemesi. Aslında diziyi izlemem biraz uzun zaman aldı çünkü Ezel'i izliyordum. Ezel'i bitirmekle meşguldüm şu bir buçuk haftadır ve bazı problemlerim de vardı. O yüzden de uzun süredir kanala video gelmiyordu. dört beş günlük bir araya girdik. Yayınlarda bu yüzden aksadı. Neyse. E, sonunda Control Z'nin ikinci sezonunu izleyebildim. E, son iki bölümünü birazcık atlayarak ve sıkılarak izlesem de bitirmiş bulunuyorum Control Z'nin ikinci sezonunu ve çok beğenemedim ikinci sezonu. İlk sezonu da çok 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 beğenmemiştim zaten ama ikinci sezon birazcık daha ilginç bir sezon. Farklı bir şeyler denenmiş ama yine de e, o beklediğim şeyi alamadım Control Z'nin ikinci sezonundan. E, birazcık düşük bütçeli olmasından dolayı bu sezon bence ilk sezona göre bütçesi arttırılmış durumda ama yine de e, o karakterlerle bir türlü bağ kuramamak, senaryonun bir türlü ilerlememesi ve işlememesi beni diziden kopartan unsurlar oluyor. Maalesef e, bir türlü bir türlü o moda giremedim Control Z'yi izlerken. E, bayağı da Elite'den falan da e, olay örgüleri, olay hikayeleri falan şey yapmışlar, hissettiriyor izlerken mesela her sezondaki karakter, her bir sezonda karakterin ölmesi. Bu sezon mesela öldü gibi gösterdiler aslında. Aslında geçtiğimiz sezonun en büyük pilotlarından bir tanesi Javier miydi? Ya, Javier. Ne çocuğun ismi neyse, bunları hep karıştırıyorum ben. Sonra da beni linçliyorsunuz ama e, bu karakterleri doğru söylemek çok bir şey kazandırmıyor bize. Javier diye seslendiren bundan sonra karaktere. E, öldü gibi göstermeleri de aslında ölmemiş. Bu sezonun e, başlangıcında onu görüyoruz ve aslında insanları beklediği şey Sofia ile birlikte olmasıydı ama bu sezon bununla alakalı bir şey çok fazla izleyemiyoruz. Onun yerine e, Javier Natalia ile birlikte oluyor ve Sofia da Raul'la birlikte bir ilişki sürdürüyorlar. Bu zaten bence ilk falsolardan biri. Bunu muhtemelen ilerleyen kısımlarda farklı bir noktaya bağlayacaklar ama e, neden bu yoldan gitmediler, bu patikayı izlemediler? Beni birazcık burada üzdü dizi. Çünkü şu sıkıntı da var bence. Natalia karakteriyle Javier'in arası bozulacak bir noktada ve Sofia ile Raul'un da bozulacak bir noktada ve normalde bunun bir sezonda çözülmesi gereken bir hikaye olması gerekirken bunu uzattıkça uzatmaları bana birazcık e, neden abi dememe sebep oldu. Çünkü tat kaçıran bir şey bence bu. Yani bunun yapılmaması gerekiyor. Hikaye sündürmek deniyor buna. Mesela intikamcı kim hikayesi de bence sündürülen bir diğer unsur. Yani iki sezon oldu artık ve hala bununla alakalı bir şey göremiyor olmak beni bir tık üzüyor açık konuşmak gerekirse. Yani artık abi bir şeyler gösterin bize. İzledik o kadar yani. O kadar dayandık bu diziye. E, intikamcı kim? Niye bu hikayeye dahil oldu? Amacı ne? İntikam almak istiyor falan ama e, kimle bağlantısı var? Raul mu değil mi? Raul'un olduğu bir noktada böyle bize tizlendi ama Raul çıkmadı sonrasında veya çıktı mı?
Takip edemediysem aydınlatın beni ama e, hikayeler sündürülmeye devam ediliyor. Bu sezonun sonunda da yine öğretmen karakterinin düştüğünü ve öldüğünü, ölmeye yakın olduğunu gördük. Yeni müdürün aslında okulun başına gelen yeni müdürün öldüğünü veya ölmeye yakın olduğunu gösterdiler bize. Bu hikayenin devamını nasıl işleyecekler? Yine bir karakteri daha öldü gibi gösterip önümüzdeki sezon aslında ölmedi, o hastaneye götürdük ve kurtardık gibi mi işleyecekler? Bu klişelere girecekler mi? Bunlar merak ettiğim noktalar. E, intikamcının kim olduğunu da merak ediyorum aslında ama e, dediğim gibi hikayelerin sündürülmesinden dolayı bu hikayeler bir noktada baymaya başlıyor. Mesela Raul hikayesi de bunlardan bir tanesi. Tüm sezon boyunca Raul'un üzerine sürekli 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 gidildi. Ama bir noktada hiçbir boka bağlanmadı hikaye gibi hissettim. Onun dışında Gary hikayesi vardı ki bu sezonda önemsiz bir karakter olması ve hikayesinin bağlanması gerekirken e, bayağı ilgi gösterdiler aslında. Gay yaptılar karakteri. Aslında geçtiğimiz sezonda buna birazcık yönlüyorlardı ama bir türlü e, cesaret edemiyorlardı. Bu sezon açık açık bu karakterin bu yönelimini gösterdiler bizlere ama e, karakter niye yakalanmıyor? Polis yok mu bu evrende gibi soruları da aklınıza getiriyor. Çünkü adam rahat rahat geziyor. Birini öldürmeye teşebbüs etmiş ve yaralamış birini ama e, yakalanmıyor adam falan. Yani çok garip hikayeler işleniyor ve e, mantık hataları da birbiri arkasına devam ediyor hikaye akışında. E, biraz tadımı kaçırdı o yüzden Control Z'nin ikinci sezonu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.